Emekçileri, değerli halkımız. Bugün burada Diyarbakır eş belediye başkanlarının gözaltına alınmasını protesto etmek için buradayız. Dün gece milli iradeye darbe vurulmuştur. %65'in üzerinde oy aldığı belediye başkanları sorgusuz sualsiz uydurma gerekçelerle gözaltına alınmıştır. Aslında yeni bir süreç değil bu. Bir süredir devam eden kayyum atamaları, gözaltına almalar, halkın temsilcilerini tutuklamaların bir üst düzeyidir. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Partimiz genel merkezinin aldığı karar gereğince Türkiye'nin her yerinde saat 11'de bu tutumu protesto etmek için basın açıklaması yapmaya, oturma eylemleri yapmaya karar almıştık. Bu nedenle buraya geldiğimizde daha alana girer girmez 10 arkadaşımız gözaltına alındı. Buradan sizler aracılığınızla gözaltındaki arkadaşlarımızın bir an önce serbest bırakılmasını talep ettiğimizi bildirmenizi istiyoruz. Biz bugüne kadar onlarca kez üyeleri, taraftarları, yöneticileri gözaltına alınmış bir geleneğin temsilcileriyiz. Bu baskıların 40 yıldır hiçbir işe yaramadığını hep birlikte gördük. Aynı şeyleri bir 40 yıl daha yaşamak istemiyoruz. Bu nedenle bir an önce baskıların son bulmasını, demokratik siyasete alan açılmasını, barış ve müzakere koşullarının derhal başlamasını talep ediyoruz. Bu olmadığı takdirde ülkemize kandan, gözyaşından başka hiçbir şeyin olmayacağını gördük. Artık bunları görmek istemiyoruz. Gözaltıların, baskıların hiçbir mücadelemize engel olmayacağını bir kere daha buradan sizler aracılığıyla tüm Türkiye kamuoyuna haykırıyoruz. Biz biraz sonra bu açıklamadan sonra bulunduğumuz alanda oturma eylemi yapacağız. Oturmaya devam edeceğiz. Ta ki eş belediye başkanlarımız gözaltından serbest bırakılana kadar bugün, yarın ve daha sonraki süreçlerde hep birlikte genel merkezimizin de aldığı kararlarla etkinliklerimize devam edeceğiz. Demokratik siyasette vurgumuza devam edeceğiz. Barış istemeye devam edeceğiz. Hiçbir baskının da bizleri yıldıramayacağını buradan haykıracağız. Amed halkının, Amed iradesinin yalnız olmadığını buradan da bildireceğiz.